İsmim Baki Şadan, 1990 doğumluyum. İstanbul Küçükçekmece'de dünyaya geldim. Aslen bütün ailem Gümüşhaneli, Şiranlıyız. Ama burada doğduk, burada büyüdük. Birazcık oralardan uzak ve kopuk büyüdük aslında. Kuruluş hikayemiz şöyle başladı. Bay ve bayan kuaförü olarak hayatımı daim ettirirken kendi saç problemlerimle uğraşmaya başladım. Birçok şu an işte insanların da denediği işte saç serumları olsun, geçici çözümler, topik gibi şeyler olsun. Hani bunların hepsiyle ben de mücadele ettim. Çünkü bir kuaförsün, görünüşün, duruşun çok önemli ve saçlarım yok. Yani bu benim için çok büyük bir problemdi. Bununla ilgili bir araştırmaya girdiğimde işte özellikle o yıllarda saç ekiminin bugünkü gelinen noktalardan çok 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 daha kötü durumlarda olduğunu fark ettim ve bir çözüm arayışı içindeyken protez saçı buldum. Protez saçın ne olduğunu araştırdım. Hoşuma gitti. Yani bir günde istediğin görüntüye kavuşabilmek beni çok cezbetmişti ve tabii o yıllarda ülkemizde bu kadar yaygın bir sektör değildi. Yani daha çok yurt dışında uygulanıyordu ve dedim ki bedeli ne olursa olsun ben bunu deneyeceğim, bunu yaptıracağım. Gittim, yaptırdım, geldim. İşte tepkiler çok güzel oldu. Herkes çok beğendi, etti ve çok sorular almaya başladım. Ya hani bu nasıl bir şey? Bu nasıl yapılıyor? Bu nasıl ediliyor falan. Yani dedim ki sonrasında ya benim insanım da bundan faydalanmalı. Hani neden benim ülkemde böyle bir sektör, hani herkesin ulaşabileceği bir seviyeye neden gelmesin? Yani o yıllarda çünkü protez saç çok uçuk rakamlarda belirli bir mertebenin üstündeki insanların erişebildiği bir hizmetti. Kafaya koydum. Yani bunu ülkemde herkesin, bir fabrikatörün de, bir fabrika işçisinin de tercih edebileceği bir sektör haline getirmeyi kafama yerleştirdim. Bay bayan bir salonum vardı. Kuaförlük hizmeti vermeye devam ediyordum Florya'da. O dönemde işte ufak ufak gelip giden müşterilerime, saç problemi yaşayan müşterilerime konuyu anlattım. En başta canlı örnek ben vardım. Kel bir insandım ve artık saçlıydım onların karşısında ve bu insanları çok şoka uğratıyordu. 1-2-1-2 derken böyle yavaş yavaş duyulmaya ve talep görmeye başladı. Sonrasında o dönemde sosyal mecralarda otururdum mesela boşta kaldığım zamanlarda. İşte arama çubuğuna atıyorum Ali yazardım. Şimdi binlerce belki milyonlarca Ali çıkardı karşıma ama ben resimlerine bakarak kel olanların hepsine arkadaşlık isteği gönderirdim ve arkadaşlık isteği gönderirken de bugünkü BB Protez ismiyle gönderirdim. Ama tabii ki insanlar hani protez, protez nedir ya? BB protez saç. Yıllar boyu ben insanlara protez saçın aslında ne olduğunu, Onlara ne katabileceğini, hayatlarında onların yanında nasıl artı sağlayabileceğini anlatmakla geçirdim. Sağ olsunlar herkes anladı. Herkes de inandı. Benim için en çok beni mutlu eden şey buydu zaten. Bana inanmaları benim hırsımı ona katladı diyebilirim size. Yani daha çok savaştım, daha çok emek verdim ve bugün bu noktadayız. İnsanlara, herkese, en başta söylediğim gibi herkese bu sektörün ulaşılabilir, yapılabilir, maddi imkanlarını zorlamayacağı bir halde olmasını istedim. Bu şekilde anlattım. Ama laflarımın arkasında duramamaya başladığımı gördüm. Çünkü ben de birilerinin altında ve hizmetindeyim. Onların bana verdiği fiyat tekliflerini ben burada ülkemdeki insanlara yansıtmak zorunda kalıyordum ve bu benim hiç hoşuma gitmemeye başlamıştı. Bunun doğrultusunda buna da sözümü yutmamak için bir çare bulmak zorundaydım ve bu çareyi artık bu sektördeki malzemelerin üretilen tesislerinde belirli hissedarlıklar, belirli ortaklıklar yapmakla buldum. Bugün dünyada şu anda protez saç üretimi yapan çok sayılı fabrikalardan birisinin şu anda %50 hissedarı olarak bugün yoluma devam ediyorum. Doğal olarak bu benim üretim maliyetimi çok düşürüyor. Yani bugün bizim ürünlerimizdeki işte protez saçlara özel şampuanımız, bakım kremimiz, bakım spreylerimiz, likit yapıştırıcılarımız, bunların hepsi bizim markamızın kendi üretimi. Yani bunu söylerken başarabilmek çok farklı bir şeydi benim için ve ben bunu başardım. Evet, bana gelen çok büyük talepler var, çok büyük sorular var. Yani abi işte dolar kuru uçtu, dolar yükseldi, her şey iki katına çıktı. Sen daha çok indirim yapıyorsun. Yapacağım. Yapmaya da devam edeceğim. Bu işin aynı zamanda ülkemde toptancılığını da yapan bir insan olarak gidilen yüzlerce protez merkezinin zaten bütün malzeme eksiğini de ben temin ettiğim için yani kalitemden hiçbir zaman ödün vermedim bugüne kadar. Hala A sınıfı ürünlerle çalışıyorum. Sadece ve sadece klasik bir deyim, hani fabrikadan halka olan boyutunda bugün BB Protez var. O yüzden BB Protez hala dolara inat, kura inat, en ucuz, en kaliteli hizmeti vermek amacında yürüyen bir firma. Ve her zaman da böyle olacak. Teknolojinin de verdiği nimetlerden faydalanarak online satış mağazamızı açtık. İstanbul'daki benim merkezimde temin edilebilen bütün ürünleri bilgisayar başında verme hizmeti sunuyoruz. Ne olursa olsun aynı gün. Aynı gün kargoya teslim edilmek kuralıyla online satışta devam ediyoruz. Bugün BB Protez ailesi 18 kişilik bir ekipten oluşuyor.
Gerek laboratuvarımız, gerek ustalarımız, gerek kalfalarımız, gerek çıraklarımız. Tamamı biz 18 kişilik bir aileyiz. Aslında bana sorulursa çok kısa sürede büyümedik. Benim çocukluğum saçla geçti. Aslına bakarsanız tercih edilmesinin sebeplerinden bir tanesi yani bizim mutlu olmamız. Bizim tercih edilmemizin sebebi aslında bizim mutlu olmamız. Biz neyden mutlu oluyoruz, neyden besleniyoruz? Bu koltukta zamanında benim yaşadığım duyguları insanların yaşadığını gördüğüm zaman ben çok duygulanırım, çok mutlu olurum. Yani bize geliyorlar, işte ya kardeşim benim böyle problemim var, kardeşim benim şöyle problemim var. Bunların hepsinin ana temeli saç. Evet saç. Çünkü saç erkekte çok önemli bir unsurdur. O insan ben işlemimi bitirip o ense aynasını tuttuğum dakika yüzündeki o mimiği görmek, gözündeki o gülücükleri görmek benim için paha biçilemez bir şey zaten. Ve ben bunu görmek için çalışıyorum. BB'nin açılımı Baki ve Berkay'dır. Berkay demek Baki demektir zaten. Benim de çok zorlu yıllarım, çok zorlu dönemlerim olduğunda yıkılmamam için her seferinde böyle kollarımdan tutup beni havaya kaldıran, arkamda dağ gibi duran bir kardeşim vardı. Berkay normalde aslında okuyan bir insandı. Bilgisayar mühendisliği okuyan birisiydi kendisi. Fakat benim o yıllarda hep yalnız kaldığımı gördüğü için, yani hayatta tek başıma mücadele etmeye çalışırken boğulduğumu, boğulmak üzere olduğumu görüp abi ben de buradayım diyen bir adamdı. Onunla birlikte bu yola devam etmemizin çok büyük olayları oldu. Yani benim bugünlere gelebilmemde çok komik olacaktır belki ama yani benim kardeşimin cebindeki bir tane cep telefonunu bozdurup bana getirdiği bir parayla biz bugünlere geldik. Bunları göğüsleyen bir çocuktur Berkay. Benim sektörümde yapmayacağı hiçbir şey yoktur. Çıraklığını da çok iyi yaptı, kalfalığını da çok iyi yaptı, ustalığını da çok iyi yapıyor. Bugün merkez yönetimini de çok iyi yapıyor. Bu sektörde bilmediği hiçbir şey yoktur. Bugünlere gelmemdeki başroldür ya Berkay, Berkay, Berkay yani.